Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalımda hoş bulduk. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip göz atmayı unutmayın. Unutmayın ki anında tüm videolarımı sizler izleyin arkadaşlar. Sizler için ünlü oyuncu Kerem Bürsin ve Hande Erçel ile ilgili güzel videolarla, karelerle geldim arkadaşlar. Umarım sona kadar izliyorsunuzdur. Türkiye'nin gözde çifti olan Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den yepyeni müthiş karelerle sizlere sunmaktayım arkadaşlar. Umarım sona kadar izliyorsunuzdur. Türkiye'nin gözde çifti olan Kerem Bürsin ve Hande Erçel çiftinden güzel fotoğraflar sunuyorum. Hepsini sizler görün, izleyin diye arkadaşlar. Anında tüm detayları, videoları, kareleri görmek, bilmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın.